Geldi. Ama şutu böyle at. Hücum bölümünde ne yapacağız beyler? Pick-and-roll oynarken. Şimdi zor olan, yani kolay olandan başlayalım, perdeden. Gel bir savunmasına git onu sen. Bekle bekle. Sen onun savunmasına git. Hatta şu taraftan gelsene. Git sen de o tarafa. Apu, e, Efe o senin savunman olacak. Sen hücumsun, o savunma olacak. Tamam, fark etmez, birini savunman işte. Şimdi bak perdeyi buraya yaptık, tamam mı? Gel perdeye takıyorsun adamı. Geldik, bekle. Şimdi birincisi perde yapan adam. Hücumlardan bahsediyorum. Sen kıpırdayamıyorsun bak. Bunu unutma. Adam bu tarafa geldi, kurtuldu. Sen böyle yapamıyorsun. Sen sabit durmak zorundasın, tamam mı? Birincisi bu. O yüzden hücum oyuncusu ona göre hareket edecek. Perde olan arkadaş. Şimdi savunma yaptın. Burada takıldı perdeye. Bu gitti. Devrilirken iki tane yönden devrilebiliyoruz. Birinde buradan direkt dönüp koşabiliyoruz. Ki bunu da uzunlar yapıyor Semih Erden gibi. Niye? Çünkü adam buradan devrilene kadar iki de iki, zaten iki metre yirmi santim zaman geçiyor yani. O yüzden adam bunu yapıyor, dönüyor, bam koşuyor. Biri bu. İkincisi de perde sonra ayağımın dış taraftaki ayağımın üzerinden dönüp devrildiğim pozisyon. Biz yüzde doksan bunu kullanıyoruz. Hem boylar kısa hem hızlıyız. Ne yararı var? Savunmada bunu yaptın. Bu adam aşağıdan devrilmek istedi. Ben o zaman dönüyorum. Bu arkamda kalıyor. Daha sonra gidip sayı atıyorum. Hani demin savunmada anlattığım gibi aşağıdan devrilme olayı vardı ya savunmada. Bu yani. Anladık mı? Aşağıdan gidiyor. Perdeden bahsediyorum. Peki git bir daha. Şuraya. Başladık. Burada taktık. Sonra adam aşağıdan devriliyorsa ben de döndüm gittim. Anladık mı buraya kadar? Şimdi hücum kısmının ikincisine gelelim. Perde sen ol bu sefer. Perde sensin bu sefer. Şimdi bu tarafa doğru perde koyuyorsun. Aynen bekliyorsun. Şimdi bak birincisi buradan direkt oraya koşmuyorum. Bunu demin anlattım. Direkt koşarsam bu kurtulur. Deneyelim. Düzgün savunma yap bakalım bir. Buradan bak takmam zor yani adam. Niye? Çünkü üstte kalıyor zaten. Ama ben bu savunmayı aşağı indiririm. Buraya getiririm. Buradan sonra yön değiştiririm. Yukarıya doğru çıkarım. O zaman bu takılır ve dibinden geçerim. Burada dikkat etmen gereken adamın dibinden geçeceksin. Yani omzun omza çarpacak şekilde geçip sonra gideceksin. Birincisi bu. İkincisi de şimdi dikkat etmemiz gereken ne var? Geldik aşağı indik. Geldik perdeye takıldı. Bu adam aşağı giderse ben topu geri çekip şut atabiliyorum. Tabii onun savunması bana engel olabilir ama bu avantaj yani. Son bir şey. Daha önemlisi yine aşağı indim. Buraya geldim, perdeye taktım. Ben buradan döndükten sonra bak pası şöyle devril, bekle. Şimdi bak bu adam devrildiği zaman bunun savunması olacak ya şurada bir yerde. Ara boş olacak, tamam mı? Siz ya perdeye geçtiğiniz anda pas atacaksınız adama ya da gel bir daha.
Mesela şunun gibi yani. Mesela geldim, geçtim, devrildi, pası burada vereceğim ben. Burada verirsem iki kişinin arasından geçiyor. Eğer burada pası veremezsen ne yapacaksın? Gel bir daha. Burada takıldı, adamı geçtim, pası veremedim. O zaman açığa doğru top süreceğim. Açığa doğru, açığa doğru ki savunmanın biri bana doğru gelsin diye. Gelmedi, ikisi orada kaldı. O zaman şut atıyorum. Savunma bana geldi, o zaman aşağı veriyorum. İki tane seçeneğimiz var. Tamam, Mustafa gelsene bir. Topu bırak. Bunu bir tane daha deneyelim. İkiniz oradasınız. Yani benle şu an Efe aynı takımdayız, öyle düşünün. İkiniz de savunmasınız. Yani sen Efe'yi savunuyorsun, sen de beni savunuyorsun. Bak geliyorum, buraya kadar iniyorum. Daha sonra perde. Perdeye takıyorum. Bak pası burada vereceğim işte. Anladık mı? Tam atacağım yer burası. Atamadıysam eğer normal savunmada geldik, perdeyi taktık, atamadık. O zaman topu dışarı çekiyorum, pası burada veriyorum. Bak yine boş kalıyor. Anladık mı olayı? Onu da atamadık. O zaman değişmiş olacağız. Tamam mı? Değişmiş olacağız. Değişmiş olacağım için zaten uzunlarımız perdeye geliyor genelde. Yani benim önümdeki adam şu an uzun olacak. Öyle düşün. Uzun olacağı için ben bunu rahat geçeceğim. Geçmek istemiyorsam aşağıda benim uzun adamım perdeye gelen uzun adamım kısayla eşleşmiş olacak. Ona indireceğim. O birebir de avantajlı olacak. Anladık mı? Bundan bahsediyorum. Yani bunu tabii uzun da bilmesi lazım da. Normalde var ya bak şimdi yanlış olan şey de şu yani. Şimdi onun attığı pas da tamam yanlış değil ama mesela Batı'nın durduğu yerde yanlış. Onu anlatacağız artık tek tek. Batın perdeyi koydun. Devrileceksin. Uh, e, uzun olanlar. Şimdi bak perdeyi buradan koydum da ben buradan devrileceğim diyorum değil mi özellikle? Böyleyse şöyle Ayberk. Niye ben böyle diyorum? Niye buradan dönmeyin diyorum. Şimdi ben perdeyi böyle koyduysam benim oyuncum bu tarafa gitti değil mi? Topu oradan alacağım. Şundan alacağım topu ben. Geçti gitti oraya. Ben bundan alacağım topu. Bak böyle dönersem o top bana gelmez. Çünkü burada savunma olacak. Ben şimdi perdeyi buraya koydum. Böyle durdum. Bu taraftan döndüm. Top buradan gelecek bana. Şu an savunma arkamda. O zaman ben aşağıya doğru koşamam ki adamın içinden mi geçeceğim? Ben buradan geleceğim. Hani kat yapıyorum bu taraftan. Çünkü arkamda savunma var. Yani sen koştuğun yer yanlış. Sen perdeyi koyuyorsun. Devriliyorsun. Adam arkanda kalıyor. Sonra adamdan kurtulup adamı önüne alıp buraya geliyorsun. E bu sefer sen buradan topu alana kadar o savunma gelip senden topu alacak. Buradan buraya top gelmez ki zaten. Anladın mı demek istediğimi? Senin normalde ne yapman gerekiyor? Bak burada perdeyi koydun. Döndün. Topu alabilirsen birebir atacaksın. Atı alamadın, buraya geleceksin. Zaten arkandaki adam kısa. Burada top isteyeceksin. Topu alacaksın, sonra birebir oynayacaksın. Yapalım mı bir tur daha? Bir tur daha yapalım hadi. üç saniye yakalanma Batın. Dışarıdan iste topu. Yukarı. Top iste. Oyna birebirini.